Ben Levent Akçay, bin dokuz yüz altmış beş Manisa Turgutlu doğumluyum. Ailem Akçaabatlı. bin dokuz yüz doksan iki iki bin on yılları arasında Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görevde bulundum. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yıllarında başhekim yardımcılığı yaptım. iki bin on yılında milletvekilliğine aday olmak için istifa ettim. Bu süre içerisinde siyasete atıldım. Normalde milletvekili olabilmek için devlet memurluğundan istifa etmek gerekiyor. Çünkü yasalarımız gereği devlet memurları siyasi kadrolar içinde yer alamıyor. Fakat bunun için belli bir sınır tahdidi var. Örneğin bu sene on Mart civarında istifalar devletten beklenmişti ve yapılmıştı. Ama ben on Mart'tan çok önce, yani Aralık iki bin on yılında istifa ettim. Buradaki amacım teşkilatları daha iyi tanımak ve devlet kimliğinden sıyrılarak siyasetin içine tam olarak girebilmekti. Takdir edersiniz ki devletin içinde bir siyaset yapmam söz konusu değil ve doğru da değil. Benim milletvekilliğine aday aday olmamdaki amaçlardan bir tanesi gerçek siyaseti yerine koyabilmek. Yani siyaseti tam anlamıyla yapabilmek. Bizim halkımızın bildiği gibi siyasetçi adamı değil, gerçek anlamda tam bir siyaset adamı olabilmek. Burada neler hedefliyoruz? Onlar da şu. Bana göre herkes kendi işini en iyi bir şekilde yapmalı. Ben sağlıkçıyım ve sağlıktan çok iyi anladığımı sanıyorum. Zamanında da başhekim yardımcılığım sırasında ve uzmanlık e, zamanında Sağlık Bakanlığı çok yakın ilişkilerde ve çalışmalarda bulunduk. Bu süreç içerisinde kazanmış olduğumuz bilgi ve deneyimleri e, parlamentoya taşımak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi, örneğin şu hala Sağlık Bakanlığı çok sık şekilde genelge ve kararnameler değiştiriyor. Yani kendinizi ayarlayamıyorsunuz. E, sağlığı birkaç yere bölmek lazım. Özel şirketler var, devlet hastaneleri var, üniversiteler var. Almış olduğunuz her karar çok kısa süre içerisinde değiştiriliyor. Benim buradaki hedeflerimden bir tanesi hem özel, hem devlet, hem de üniversiteyi aynı platformda buluşturup mümkün olduğunca istikrarlı bir sağlık politikası yürütmek. Yani öyle kararlar alacaksınız ki bunları uzun yıllar değiştirmeyeceksiniz. Herkes önünü görecek, ona göre kredisini alacak, ona göre yatırımını yapacak, ona göre eğitimini yapacak. Siz çok sık bir şekilde genelge ve kanun ve kararname değiştirirseniz kimse önünü göremez. Herkes tuttuğunu koparmakla yetinmeye başlar. Milliyetçi Hareket Partisi benim çocukluğumdan beri ilk göz ağrım. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılları içerisinde ülkü bir hareketin içindeydim. Lise yıllarında biliyorsunuz on iki Eylül öncesi Türkiye'de bayağı karışık ortamlar vardı. Anarşist denilen, komünist, faşist denilen bazı ortamlar vardı. Biz hiçbir ortamda hiç kimseyle kavga içinde bulunmadık. Sadece fikirlerimizi, ülkemizin geleceğini düşünerek bazı yatırımlar içerisinde bulunduk. Bizim Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki geleneğimiz o yıllardan devam ediyor. Fakat daha sonra tıp fakültesini kazandıktan sonra devlet memuriyetine geçtiğim zaman siyasetle tamamen ilişkimi kestim. Çünkü benim düşünceme göre siyaset asla devlet içinde yürütülmemeli. Ben partilerin içerisinde yelpazenin çok geniş olmasına inanıyorum. Yani partide her renk olabilmeli. Hangi parti olursa olsun Halkın her bölümüne nüfus edebilmesi için her türlü meslek grubunun, örneğin hekim grubunun, e, hukuk grubunun, e, muhtarlık grubunun, Sakatlar Derneği'nin hepsinin birer adayının parlamentoda olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü demokrasi nedir? Demokrasi halkın sesinin parlamentoda yansıtılmasıdır. Halk kendi seçecek olduğu adayları bence parlamentoya göndermeli. Fakat burada da bir liyakat ve uzmanlık olmalı. Benim görüşüme göre kendi işinde başarılı olamayan hiç kimse parlamentoda başarılı olamaz. Yani öncelikle doktor olarak kendi hekimliğinizde başarılı olacaksınız. Kendinizi kanıtlayacaksınız. Bir hukukçu olarak önce hukukunuzu kanıtlayacaksınız. Bir iş adamı olarak önce iş adamlığınızı kanıtlayacaksınız. Ondan sonra parlamentoya geleceksiniz. Benim de milletvekili aday adayı olmam sebebim budur. Ben kendimi göz hastalıkları uzmanlığı konusunda çok iyi kanıtladığıma ve çok iyi işler yaptığıma inanıyorum. Türkiye'ye birçok yenilikler getirdiğime inanıyorum. Bu benim kişiliğimde de var. Kişiliğimde olan bir şey muhakkak sosyal hayatıma da yansıyor ve bu da parlamentoya yansıyor. Benim en büyük özelliklerimden bir tanesi çok çalışkan olmam. Hiçbir zaman durmam. Çok fazla bir enerjiye sahibim. Muhakkak yenilikleri ararım. Yeniliklerin peşinde koşarım ve bu yenilikleri sosyal hayata muhakkak uygularım. Tabii geçerli yenilikse yerini bulacak ve yeşerecek, filizlenecek, ona göre yaşam düzenlenecek. Türkiye'nin en genç il başkanlarından bir tanesi Sayın Ahmet Çaylıoğlu. Kendisini basından, ortamdan oldukça sık takip ediyoruz. Onların desteği bizim üzerimize olması bizi çok sevindirdi. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi olarak, kişisel olarak da desteklerini görmek bizi çok onurlandırdı. Böylesine düşünceli bir parti olduğu için de oldukça mutluluk duyuyoruz.